Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efecan. Bugün sizlerle agar nokta i o oynuyoruz arkadaşlar. Teams'tayız ve Türk serverindeyiz. Ee, acaba hangisi olacağız? Kırmızı mı? What the fuck? Neyse. agar nokta i o gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. Ben seviyorum. Oynaması da eğlenceli. Eğer daha çok gelmesini istiyorsan, istiyorsanız alttan like atabilirsiniz. De yeni, hemen yediler. Ne olsun ismimiz? Lan. <laughs> Böyle bir şey yazayım dedim. Aklıma böyle bir şey geçti. İnşallah facecam yoktur ya. Yanlışlıkla facecam koyabiliyorum bazen videolar. Biçer o. Biçersin. <sighs> Şöyle devam edelim. Bu arada Akinatör e, çekeceğim bir videoluk. Sonra P V S serisine başlayacağım. Böyle yani Google Chrome'daki oyunlardan da çekmeyi düşünüyorum. Minecraft Survival Games serisinde arkadaşlar bir hata olmuş. Bu arada. Neydi o? İşte video izlenmiyor. Neden olduğunu anlamadım ben de. Bende de izlenmiyor. İşte inşallah bu, bunda da öyle bir şey olmaz. Şu an bayağı iyi, birazcık büyüdük. Ben orada ona nasıl yenildim? Ne olsun ismimiz? Süpermen olalım. Ben Süpermen'im. M K. Anam. Allah yanlış yazdık, dur. Şurada çık zaten yediler. Yemeğine W vereceğim. Patla. Bugün de antrenmandan geldim, yorgunum. Aman baban ırmak anan anan. Abi hiçbir şey yiyemiyorum şu an. Hemen geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi çok kötüyüm ya. <laughs> Selamun aleyhim bum baba. Ç C H P. Tövbe tövbe. Dın dın dın. Anam çip. C, çip ne lan C H P? Şöyle devam edelim. Bu son olsun arkadaşlar. Hatta buradan Akinator'a geçelim. Yiyin lan beni. Ben Akinatör oynayacağım. Yalan beni. Ye beni. Tamam arkadaşlar, Akinator'a geçelim. Kimi tutsak ne de G N S Water. Evet. Hayır. Evet. Evet. Hayır. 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 Yok. Düzeltti. Bilmiyorum. Hayır. Var. Bilmiyorum. Hayır. Enis. Hayır. Hayır. Ne? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Düşün. Düşün. Evet. Helal olsun. Burak oyundayı düşünelim. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Ay düzeltti. Bilmiyorum. Hayır. Ay. Hayır. Hayır. Ben ne bileyim oğlum adamı. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Az önce sordum lan. Evet. Ben ne bileyim. Bilmiyorum. Hiç görmedim. Evet. Bilmiyorum. <laughs> Tövbe tövbe. Hayır.
Vallahi bildi ha. N T G Baturay. Bu da son. Evet. Hayır. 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 YouTube sayesinde aldı. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Ben ne bileyim. Oğlum kaç soruda bildin. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Herkese bay bay.